Arkadaşlar, Fizman kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle doğrusal hareketle ilgili soru çözümü yapacağız. Sizden isteğimiz abone, abone olup bildirim tuşlarını açmanız. Birinci sorumuza başlıyoruz. Doğrusal bir yolda ilerlemekte olan bir aracın konum zaman grafiği verilmiştir. Buna göre aracın hızı kaç metre bölü saniyedir? Hemen hatırlayalım. Hızımızı ne olarak öğrenmiştik? Hız eşittir yol bölü zaman şeklinde öğrenmiştik. O zaman şu hızımızın ve zamanın kesiştiği noktayı alır. Buradan gidersek yolumuzu, aşağıya indiğimizde de zamanı buluruz. O zaman V eşittir diyoruz. Yolumuz on iki metreymiş bölü aşağıya indiğimizde de üçe karşılık geldiğine göre o zaman V eşittir dört metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Soru üç. Doğrusal yolda hareket eden bir cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisim yargılardan hangileri doğrudur? bir sıfır dört saniye aralığında artı yönde altmış metre yer değiştirmiştir. Arkadaşlar bakıyoruz, sıfır konumunda sıfır saniyesinde konumu otuz, dördüncü saniyede konumu doksan. O zaman yönelmesi de hangi yönde arkadaşım? Yukarı yönde. Demek ki yer değiştirmeyi nasıl bulacaktık? Son konumdan ilk konumu çıkartacaktık. O zaman delta x eşittir diyorum. dördüncü saniyedeki konumu doksan eksi dördüncü saniyedeki e, sıfırdaki saniyedeki konumu da otuz kadar. O da eşittir o zaman kaç oldu? altmış metrelik yer değişikliği var. O zaman birinci yargımız doğru. iki. dördüncü ve sekizinci saniye aralığında durmaktadır. Gençler şimdi bakıyoruz. dördüncü saniyedeki konumu kaç? doksan. sekizinci saniyedeki konumu kaç? O da doksan. Yani burada herhangi bir hareket gözlenmemiş. O zaman cisim durmaktadır. üç. sekizinci ve onuncu saniye aralığında eksi yönde otuz metre yer değişikliği yapmıştır. Arkadaşlar şu aralıkta bakıyoruz ki artık yönelme aşağı yönde. O zaman hareket hangi yönde? Eksi yönde. Yönelme yukarı yönde ise hangi yöndeydi? Artı yönde. Peki yer değiştirmesini nasıl bulacağımızı biliyoruz. Son konumdan ilk konumu çıkartmaktı. onuncu saniyedeki konumu kaç? Buradaki altmış kadar. Eksi. Peki sekizinci saniyedeki konumuz kaçtı? doksan kadardı. Zaten buradan da direkt işaretiyle birlikte bize vermiş oldu. O zaman bu ifademiz de doğruymuş. üç ifademiz de doğru.
Soru dört. Doğrusal yolda hareket eden bir cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Onu biz bulacağız arkadaşlar. İlk önce V eşittir. Neydi sabit hızlı denklemimiz? Yol bölü zamandı. Şimdi herhangi bir ifadesini alalım. Bakın kesiştiği üç nokta var. Bu üç noktadan e, almak senin tercihin. Diyelim ki ortadakini alalım. Buradan gittik yolumuzu aşağıya indik, zamanımızı bulduk. Gençler buraya geldiğimizde kaçı buluyoruz? kırk. O zaman yol yerine kırk yazıyoruz. Aşağıya indiğimizde zaman kaç? sekiz. O zaman kırkı sekize bölersek ne olur hızımız? beş. Burada artık tümü aynı ifadeyi verecekse demek ki hız zaman grafiğimiz şöyle diyebiliriz. Hız zaman. Ee, bir de şunu söyleyelim. Yönelme yukarı yönde olduğu için hangi yönde hareketimiz var? Artı x. O zaman grafiğimiz zaman eksenin üstünde olsun ki hareketimiz artı x yönünde olmuş olsun. Arkadaşlar o zaman hemen şöyle bir sabit grafik alıyoruz. beş olarak ve şuraya da beş yazıyoruz. Bundan sonra zamanlar artık değişmez. dört, sekiz, on iki şeklinde söyleyebiliriz. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz. Doğrusal yolda hareket eden ve hız zaman grafiği şekildeki gibi olan cismin sıfır on saniye aralığındaki yer değiştirmesinin büyüklüğü kaç metredir? Gençler ne öğrenmiştik? Hız zaman grafiğinin alanı, V T grafiğinin altında kalan alan neyi verecekti bize? Yer değiştirmeyi verecekti. Hız zaman grafiğinin üstündeki alanlar artı x yönünde, altındaki alanlar eksi x'ti. Dikkat ederseniz buradaki alanımızda, buradaki alanımızda zaman eksenin üstünde olduğu için hareketler artı x yönünde hareket etmiştir. O zaman iki alanı ne yapmalıyız? Toplamalıyız. Yapalım. Şimdi buradaki hemen yer değiştirmemiz eşittir diyoruz. Arkadaşlar şuradaki kenar uzunluğumuz kırk kadar. Burası sekiz kadar. kırk çarpı sekiz artı. Şimdi şu uzunluğu kontrol ediyoruz. Burası yirmi kadar. Burası da on eksi sekiz iki kadar gençler. Demek ki burayı da yirmi ile şu uzunluk yirmi. Burası da iki kadar. İşlem yapalım. kırk ile sekizi çarptık. üç yüz yirmi artı kırk da burada var. Eşittir üç yüz altmış metre yer değiştirmişiz. Soru altı. Düzgün doğrusal hareket yapan bir araç beş saniye süresince sekiz metre bölü saniye hızla, sonra altı saniye boyunca beş metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Buna göre aracın toplam hareket süresince yer değiştirmesi kaç metredir? Gençler bunu grafiğe dökebilir miyiz? Tabii ki dökebiliriz. Bakın şimdi burası hız olsun, burası da zaman olsun.
Şimdi bize ne dedi? beş saniye süresince sekizlik hızla gidecekmiş. Bakın şurayı sekiz olarak alırsam ve bunu beş saniye boyunca ne yapabilirim? Hareket ettirebilirim. Daha sonra demiş ki altı saniye boyunca da beş metre bölü saniye hızla gidiyor. Bakın şuradan da beşi alalım. Şöyle. Bakın beşti. Bir altı saniye eklersek burası da kaç olur? on bir olur. İşte bizden istenilen alanlarımız burası. Hemen öğrendiğimiz yeni uygulayalım. Yerdeğiştirme eşittir dedik. Şurası sekiz. Burası kaç? beş. sekiz çarpı beş artı. Arkadaşlar şurası kaçtı? beş. Burası kaçtı? altı ilave etmiştik. Burası da beş çarpı altı eşittir. Burası kırk, burası otuz, o da eşittir yetmiş metrelik yer değişikliği yapar. Soru yedi. Bir aracın konumunun zamanla değişim değerleri tablodaki gibidir. Buna göre araç için ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar size zamanın zamanla konum arasındaki ilişkiyi vererek neyi isteyebilir? Hareket cinsini isteyebilir. Burada yapacağımız ifadeler şunlar. İstediğiniz aralıkları alabilirsiniz. Bu şekilde de alabilirsiniz ve kontrol edebilirsiniz. Örneğin konum zaman, o zaman biz ne öğrenmiştik? Hızımızı alınan yol bölü zaman şeklinde öğrenmiştik. Şimdi şu zaman aralıklarındaki ifadelerimizi bir alalım arkadaşlar. V hızı V bir diyelim ona, V bir eşittir. Bakın şimdi konumu sıfır iken otuz olmuş. O zaman aldığı yol ne demektir? otuz eksi sıfır bölü. Zaman nasıl bulacağız? İkinci zamandan birinci zamanı çıkartacağız. O da üç eksi sıfır olur. Bunları işlem yaptığımızda otuz bölü üçten kaç olur arkadaşlar? on olur. Aynı olayımızı diğer aralık için de kontrol edelim. Şimdi konumumuz otuz iken konumumuz doksan olmuşsa aldığı yol ya da yer değiştirmesi doksan eksi otuz kadardır bölü ne kadar zaman geçmiştir? Zaman üç saniyeyken dokuz olmuşsa dokuz eksi üç kadarlık zaman geçmiş demektir. doksandan otuz çıkarttık altmış, dokuzdan üç çıkarttık altı, o da eşittir on. Gördüğünüz gibi hızlarda herhangi bir değişiklik yok. O zaman bu hareketin sabit hızlı hareket olduğunu ve hızının on metre bölü saniye olduğunu görmüş oluyoruz. Sabit hızla hareket etmektedir. Doğru. Üçüncü saniyedeki hızı otuz metre bölü saniyedir. Arkadaşlar sabit hızlı gidiyorsa ve hızımız on metre bölü saniye ise bu ifademiz nedir? Yanlış. Demek ki bir ve iki ifademiz doğruymuş.
Soru sekiz. T eşittir sıfır anında yan yana olan doğrusal yolda hareket eden K L cisimlerinin hız zaman grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre sekiz, sekiz saniye sonunda K L araçlar arasındaki uzaklık kaç metredir? Gençler öncelikle şu olayı görmemiz gerekiyor. Nedir o olay? Bakın şimdi bize ne demişti? Başlangıçta bu araçlar yan yana. Yani K aracımız da burada, L aracımız da burada. Ama bir şey öğrenmiştik. Hız zaman grafiğinin, yani şu zaman ekseninin üstündeki hareketler artı x yönündeki hareketi, eğer altındaysa eksi x yönünde hareketi verecekti. K zaman ekseni üstünde olduğu için artık bu artı x yönünde hareket ederken L zaman ekseninin altında bir alana sahip olduğu için bu da eksi x yönünde harekete geçtiğini artık anlamış olduk. Şimdi neyi yapalım? Ne kadar yer değiştirmeleri var onları bulalım. Arkadaşlar yirmi çarpı sekiz artık burası ne kadar yapar? yüz altmış metre yapar. Bu da on çarpı sekizden seksen metre yapar. Şimdi yerleştirelim. K aracımız artık bu yönde hareket etti ve yüz altmış metrelik bir yol almış. Peki L aracımız da eksi yönde hareket etti ve seksen metre kadar yol alarak bu noktaya gelmiş oldu. Şimdi bizden istediği şey ne? Bunların arasındaki uzaklık ne kadardır diye sordu. Arkadaşlar artık mesafe x'in nesi oldu? Toplamı. Demek ki topluyoruz o zaman. X eşittir seksen bu uzaklaştı. yüz altmış da bu uzaklaştı. Topladığımızda iki yüz kırk metre olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar burada soru çözümlerinde size kolaylık olması açısından iki tane özel durum olarak verelim. Araçlar birbirine doğru geliyorlar ve ne zaman karşılaşırlar ya da karşılaştıklarında K aracı ne kadar yol alır, L aracı ne kadar yol alır derlerse bakın bunun ifadesi şudur. Bunların hareket süresi T süresi olsun. Burada aynı anda harekete geçtiklerinde K cismi X K kadar yol alacaktır. Hangi hızla? Kendi hızıyla ve zamanın çarpımı kadar. Burada L de B C yolu kadar kendi hızıyla geçen sürenin çarpımı kadar olur. Böylelikle artık bizim A B yolumuz X K ve X L'nin aldığı yolların toplamı olur. Arkadaşlar bunları yazdığımızda karşımıza bakın şu ifade gelir. Burada V K çarpı T artı burası da V L çarpı T olur. Bakın burada T'ler ortaksa o zaman şunu yapabiliriz. V K artı V L çarpı T. Demek ki uzatmamak için ne yapıyoruz? Karşılıklı araçlar birbirine geliyorsa hızlarını toplayıp zamanla çarptığımızda direkt A B arasındaki yolu ya da A B belli zaman isteniyorsa zamanımızı ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz.
İkinci durumda da araçlar aynı yönde hareket etsinler ve K aracı L aracına ne kadar sürede yetişir ya da yakalar diye soru sorulduğunda da bakın bu defada C noktasında birbirini yakalamış olsunlar. Buradaki K aracımız ne kadar yol almış olacak? X K kadar yol almış olacak. Kendi hızı V K, hareket süremiz de T olsun. L aracımız da X L kadar yol alacak. O da kendi hızı çarpı zaman. Arkadaşlar buradaki A B yolunu, bakın şu A B yolunu nasıl bulurum? X K'nın aldığı yoldan X L'nin aldığı yolu çıkartırsam buradaki A B yolunu bulmuş olurum. O zaman X K eksi X L. Arkadaşlar burada yerine yazdığımızda ise bakın şimdi V K çarpı T eksi V L çarpı T. Burada T'ler yine ortak olduğuna göre şu parantezde yazabilirim. V K eksi V L çarpı T. Demek ki araçlarımız aynı yönde gidiyorsa bu defa aradaki işaret ne olmalıymış? Eksi olmalıymış ve böylelikle bunların karşılaşma süre, geçme süresini de bulmuş olurum. Ee, ya da A B yolu isteniyorsa A B yolunu da bulmuş olurum. Son olarak şu bilgiyi verelim. L bir uzunluğundaki bir e, tren ve sabit hızıyla L iki uzunluğundaki tüneli T sürede terk etsin bu durumda. Arkadaşlar bu durumda şunu yapın. Treni buraya tamamen geçmiş olarak çizin. Burası artık L bir boyumuz. Bundan sonra şunu kontrol edin. Trenin ön ucu, ön ucu ne kadar yol almış onu kontrol edin. Yani o zaman bakın şuradan kontrol edersem burası L iki, burası da L bir. O zaman ön ucumuz L bir artı L iki kadar ne yapmış oldu? Yol almış oldu. Demek ki hangi hızla gitti? Tabii ki buradaki e, trenimizin hızıyla V çarpı e, zaman geçme süresi. İşte böylelikle e, trenin tüneli tamamen geçme süresini T'yi buradan ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Bazen ön uçlarını bulmak zor oluyorsa arka uçlarını kontrol edin. Yani şunun arka ucuyla bunun arka ucu ne kadar yol almış diye kontrol ederseniz bu da yine aynı cevabı size verecektir. Soru dokuz. Doğrusal bir yolda t eşittir sıfır anda aralarında yüz yirmi metre olan arabalardan K artı X yönünde, L yirmi metre bölü sabit hızla, L eksi X yönünde on metre bölü saniye hızla hareket etmektedirler.
Buna göre arabalar kaç saniye sonra karşılaşırlar? Arkadaşlar az önce öğrendiğimiz ifadeyi hemen uygulayalım. Neydi formülümüz? X eşittir demiştik. Eğer karşılıklı geliyorsa hızlarını toplayacaktık. Yani V bir artı V iki çarpı karşılaşma zamanları demiştik. Aralarındaki uzaklık yüz yirmi. O zaman x gördüğümüz yere ne yazdık? yüz yirmi yazdık. Eşittir. Hızları topluyorum. yirmiye on, yirmi artı on çarpı t. Arkadaşlar burası yüz yirmi. yirmi ile onu toplarsak otuz çarpı t. Sıfırlar giderse on ikiyi de üçe bölersek o zaman t eşittir on iki bölü üçten o da dört saniye sonra karşılaşırlar. Soru on. Doğrusal bir yol üzerinde şekildeki gibi aynı yönde sırasıyla kırk metre bölü saniye ve yirmi metre bölü saniye sabit hızla gitmekte olan K L araçlarından K L aracından başlangıçta iki yüz seksen metre geridedir. Buna göre K aracı kaç saniye sonra L aracına yetişir? Arkadaşlar az önce söylediğimiz ifade de şuydu. Eğer araçlarımız aynı yönde gidiyorsa aralarındaki uzaklık x kadar olsun. O zaman büyük olan hızdan küçük olan hızı çıkartarak yapacaktık. Yani V K eksi V L çarpı T diyecektik. Şimdi yerine yazalım artık. Burası x dediğimiz iki yüz seksen metreymiş. K'nın hızı kırk eksi L'nin hızı yirmi çarpı T. Buradan artık iki yüz seksen eşittir yirmi çarpı T olur. Bunlar giderse ve T eşittir yirmi sekizi ikiye böldüğümüzde artık on dört saniyede L aracını yakalamış olur. Soru on bir. Doğrusal yatay yolda üç metre bölü sabit hızla hareket eden kamyonun T eşittir sıfır andaki konumu şekildeki gibidir. Buna göre kamyon kaç saniye sonra tüneli tamamen terk eder? Gençler ne yapacaktık? Aracımızı aynen buraya geçmiş gibi kabul edip çiziyoruz. Daha sonra ön ucumuzun ne kadar yol aldığına bakıyoruz. Bakın şurası on iki metre, burası dokuz metre, bir de kendi boyu var altı metre. O zaman yapacağımız ifade artık belli oldu. Yani x eşittir hız çarpı zaman. X dediğimiz alınan yolların tamamı. Yani on iki artı dokuz artı altı eşittir. Aracımızın hızı ne kadardı? üç çarpı t dememiz yeterli. on iki, dokuz, yirmi bir, altı daha yirmi yedi. yirmi yedi metre eşittir üç t ise arkadaşlar her iki tarafı üçe böldüğümüzde artık t'yi buradan dokuz saniye olarak bulmuş oluruz.
on ikinci ve son sorumuzdayız. Uzunlukları on metre ve otuz metre olan K L araçları birbirine paralel yolda sabit on metre bölü saniye ve yirmi metre bölü saniye hızlarla birbirine doğru hareket ediyorlar. Araçlar arası mesafe elli metre olduğuna göre birbirlerini tamamen kaç saniyede geçerler? Gençler burada dikkat edin. Birbirlerini tamamen kaç saniyede geçerler derse bakın şu yolu uygulayacağız. Araçlarımızın birini durgunmuş gibi e, kabul edip diğerinin hızını ona ters olarak aktarır. Yani karşılıklı geldiği hız, zaman hızları toplamıyor muyduk? Evet. Yani topluyorsak o zaman şu demekti, öyle değil mi? Hemen hızlarımızı toplayalım. Şu şekilde şuraya alayım. X eşittir diyorum. V bir artı V iki çarpı T demekti. Şimdi e, burada diyelim ki ikinci aramız, aracımızı e, normal duruyormuş gibi kabul edelim. E, K aracımızı bunu tamamen geçtiğini kabul edelim şu şekilde. Bunu yapmamızın sebebi ne kadar yol aldığını görebilmek için. Arkadaşlar bakın bunun ön ucu buradayken buraya gelmişse bakın bir, şurada bir elli metrelik yol aldı. iki, otuz metre burada yol aldı. iki, bir de kendi yolun, e, boyunu aldı. O da on. O zaman elli, seksen, doksan. Demek ki x'imiz doksanmış. Hızları toplayacaktık. on ile yirmiyi topladık. on artı yirmi çarpı burası da t. O zaman işlemimizi yapalım. doksan eşittir otuz t ise demek ki t eşittir üç saniye. üç saniye sonunda birbirini tamamen ne yapacaklarmış? Geçeceklermiş.